Amerika'nın Sesi Türkçe Servisi Los Angeles'tan hepinize merhabalar. Ben Çiğdem Yücel. Bugün Los Angeles'ta Hollywood'da başlayan protestoların Batı Hollywood ayağındayız. Şu anda Hollywood'dan gelen protestocular bekleniyor ancak büyük bir kısım burada toplandı, konuşmalar yapıldı, sloganlar atılıyor. Az önce organizasyon yetkililerinden birinin konuşmasını dinledik. Kendisi engelli olduğunu, transseksüel bir birey olduğunu ve siyah Amerikalı olduğunu defalarca vurguladı ve sanki görünmez gibiyiz dedi. Ve bugün burada toplanıyor olmamız son derece önemli açıklamasını yaptı. Siyahların hayatı önemlidir pankartlarını görüyoruz. Devrim pankartlarını görüyoruz ve sık sık sloganlar atılıyor. Siyahların hayatı önemlidir sloganları. Şu an dediğim gibi Batı Hollywood'dayız. Havadan polis ekipleri helikopterlerle alanı kontrol ediyorlar. Ve sokakların başlarında da polis ekiplerini görüyoruz. Ancak trafik son 5 dakika öncesine kadar açıktı. Şu anda kapandı. Ara yollardan geçilmesi gerekiyor Batı Hollywood'da. Protestolar burada saat 2'ye kadar devam edecek. Pasifik saatiyle şu anda 1,5 saat daha burada gösterilerin devam etmesi bekleniyor. Sık sık siyahların hayatı önemlidir, devrim, polisin mali kaynaklarının kesilmesi yönünde sloganlar atılıyor. Aslında bu protestolar 50 yıldır onur yürüyüşü LGBTQ üyelerinin, yani lezbiyen, gay, transseksüel, eşcinsel bireylerin, biseksüel bireylerin onur yürüyüşü olarak her yıl aslında burada çok büyük bir şekilde yapılıyor yine Batı Hollywood'da. Ancak koronavirüs sebebiyle bilindiği üzere planlı organizasyonlara izin verilmiyordu. Özel bir izinle Amerika'da siyahların hayatı önemlidir başlığı altında özel bir izinle toplanıyor protestocular. Ancak yine LGBTQ gösterilerinde gördüğümüz gökkuşağı bayrakları ve gökkuşağı süslerini de görebiliyoruz. Sabah saatlerinde Hollywood'da toplanmaya başlamıştı göstericiler ve Hollywood'un ünlüler geçidinin sokağı tüm siyahların hayatı önemlidir yazısıyla donatıldı. Yaklaşık bir 2 kilometre uzunluğunda bir yazı ve gökkuşağı renklerine boyanmıştı.
Sabah orada toplanmaya başladı göstericiler. Tüm siyahların hayatı önemlidir başlığı altında toplanıyorlar. Onur yürüyüşü değil bu yapılan. Normalde 50 yıldır aslında onur yürüyüşü yapılıyor sorunsuz bir şekilde, ancak bu sene dediğimiz gibi koronavirüs sebebiyle bu toplantıya izin verilmemişti. Özel bir izinle şimdi George Floyd'un ölümünün ardından 25 Mayıs'ta Minneapolis'te bir polis memuru tarafından öldürülen George Floyd'un ölümünün ardından başlayan ve 2 haftadır süren protestolar hala devam ediyor ve özel bir izinle binlerce kişi bugün Hollywood ve Batı Hollywood'da toplanıyor. Az önce yapılan konuşmalarda yalnızca George Floyd için değil, Amerika'daki tüm siyahlar için ve özellikle şu şekilde açıklama yapıldı. Devlet tarafından öldürülen tüm siyah Amerikalılar için buradayız denildi. Polisin mali kaynaklarını kesin anonsları yapılıyor sık sık. Göçmen ve gümrük polisleri feshedilsin sloganları atılıyor. Yine herkesin elinde siyahların hayatı önemlidir pankartları var. Devrim pankartları var. Aslında siyah Amerikalılar ve beyaz Amerikalılar çok sayıda, çok karışık bir kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aslında çatlak sesler yükselmişti. Siyah LGBTQ üyeleri bu özel izni aldığı için aslında ayrımcılık mı var söylentilerine de yol açmıştı. Ancak kalabalığın her iki taraftan da olduğunu görebiliyoruz. Daha önce sadece siyahlar mı katılabilecek söylemleri vardı. Ancak bunun kesinlikle olmadığı açıklanmıştı organizasyon yetkilileri tarafından. Her yaş grubundan kişi var. Az önce pusette bir bebek de gördüm. Ailesi pankartlar açmıştı. Polis ekipleri de geldiler. Biraz polisleri de göstermek istiyorum size. Aslında yolun dört bir tarafı polis ekipleri tarafından tutulmuş durumda şu anda. Ve görüldüğü üzere plastik mermilerin olduğu silahlarını da hazır biçimde bulunduruyorlar. Şimdi göstericiler ve polis ekipleri karşı karşıya geldi. Evet, şimdi protestocular yönlerini tamamen polis ekiplerine karşı çevirdiler ve polis araçları da Excuse me. Evet, şu anda ben her iki tarafında ortasında en öne geçmiş durumdayım. Bir tarafta polis ekiplerini görüyoruz, bir tarafta da protestocular. Siyahların hayatları önemlidir protestoları atıyorlar. Burası Batı Hollywood. Görüldüğü üzere polis ekipleri ve göstericiler karşı karşıyalar. Polisin elindeki silahın plastik mermi içerdiğini söyleyelim. İzinli bir protesto, yasa dışı bir protesto değil. Bunu da hatırlatmış olalım. Özel bir izinle düzenleniyor bu protestolar.
I don't see no riot here. Why are you in riot gear?
Neden polis burada sloganları atılıyor şu anda?
I don't see no riot here. Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear? I don't see no riot here.
Burada bir tehlike yok. Niçin buradasınız? Burada bir başkaldırı yok. Niçin polis burada? Sloganları atılıyor.
Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear?
Polisin buradan gitmesini istiyor göstericiler. Bu barışçıl bir protesto. Niçin polis burada? Çığlık, protestoları yükseliyor şu anda.
Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear? I don't see no riot here. Why are you in riot gear?
Bu protestolar için yaklaşık bir haftadır duyurular yapılıyor. Hem Hollywood'da hem Los Angeles'ın çeşitli bölgelerinde hem sosyal medyada. İzinli bir protesto olduğunu da hatırlatalım. Yasa dışı bir protesto değil, özel bir izinle düzenlenen bir protesto. Siyahların hayatı önemlidir başlığı altında toplanıyor göstericiler. Ve şu anda Batı Hollywood'da polis ve göstericiler karşı karşıya geldiler. Burada bir aykırı durum yok. Niçin polis burada sloganları atılıyor şu anda. Havadan da sanıyorum görüntüye şu an helikopter giriyor ama görebiliyor musunuz? Havadan da çok sayıda polis helikopterinin eşlik ettiğini söyleyebilirim. Polis istemiyoruz sloganları atılıyor. Gösteriler başlamadan önce de polisin mali kaynaklarının kesilmesi yönünde çok sayıda açıklama yapılmıştı.
No police, yani polis istemiyoruz sloganları atılıyor şu anda müzikler eşliğinde. Bir polis memurunun şu anda telefon kamerasıyla göstericileri görüntülediğini görüyorum. Polisin elindeki silahın plastik mermi içerdiğini de hatırlatalım. Aslında son 10 gündür Los Angeles'ın genelinde, Hollywood'da son derece barışçıl ilerliyor protestolar ve organizasyon komitesi açıklama yaparken bu gösterinin son derece barışçı olacağına söz veriyoruz açıklaması yapmıştı. Evet, burası Batı Hollywood. Sabah 10 itibariyle Hollywood'da toplanmaya başlamıştı protestocular. Ve yaklaşık 1,5 saat daha bu bölgede Hollywood'da başlayan protestoların burada birleşerek son bulması bekleniyor. Büyük bir ekip şu an Hollywood'dan geliyor. Batı Hollywood'da polis ve protestocular karşı karşıya geldiler. Polis istemiyoruz sloganları attılar.
If we don't get no justice, fuck the police. If we don't get no justice, fuck the police. Say it with me. If we don't get no justice,
Eğer adalet yoksa polisi istemiyoruz sloganları atılıyor.
No justice, fuck the police. If we don't get no justice, fuck the police. If we don't get no justice, fuck the police. If we don't get no justice, fuck the police. If we don't get no justice, fuck the police. If we don't get no justice, fuck the police.
Yaklaşık 12 polis aracı görüyorum ben şu anda ve polis ekipleri hazır bir şekilde bekliyorlar şu anda.
Y'all can hear me? Put a fist in the air. And turn around, turn around to me, y'all.
Evet, şu an polise sırtlarını dönüyorlar.
Yeah. Look at us.
Evet, şu an protestocular polise sırtlarını dönerek protestolarına devam ediyorlar. Bu arada bir orkestranın da burada olduğunu söyleyelim. Protestolara eşlik ediyor. Zaman zaman tabii sloganlar mikrofon eşliğinde de atılıyor ve topluluk bu sloganlara uyuyor. Biz 10-15 dakika içerisinde daha büyük bir grubun burada olacağını biliyoruz. Şu dakikada Batı Hollywood'dan aktarabileceklerimiz bu kadar, ancak birazdan kalabalık artmaya başladıkça gelişmelerle yeniden burada olacağız.